İyi günler İndirim Avcısı takipçileri, selamlar. Karaca ve Karaca Home mağazalarının haftalık fırsat ürünleriyle karşınızdayız. 16-30 Ekim arasındaki indirimli ürünleri sizler için derledik. Karaca Home açık hardal %100 pamuk çift kişilik nevresim takımı 770 liradan satışta. Karaca Home'un %100 pamuk havlusu var arkadaşlar. 50 x 90 santimlik 70 liradan satışta. Karaca Home'un Marilla %100 pamuk çift kişilik nevresim takımı 495 lira arkadaşlar. Dina 8-10 yaş çocuk %100 pamuk bornoz 145 lira. 5 %100 pamuk kimono 280 lira. Basic 5 kahve çift taraflı çift kişilik nevresim takımı da 560 lira arkadaşlar. Çift kişilik yıkanabilir yorgan 195'e 215 santimlik 190 lira. Karaca Home'un Indigo çift kişilik yatak örtüsü 220 lira. Elephant açık gri çift kişilik battaniye 350 lira. Nautica Home'un %100 pamuk çift kişilik nevresim yastık seti 360 lira arkadaşlar. Karaca Home mikro tek kişilik sıvı geçirmez lastikli ales 90 lira. %100 pamuk çift kişilik fitted çarşaf yeşil renkte 140 lira. %100 pamuk çift kişilik nevresim takımı su toprak 770 lira. Yine %100 pamuk çift kişilik nevresim takımı Levni 495 lira arkadaşlar. Karaca Home'un 4 element gri %100 pamuk koyu tek kişilik nevresim takımı Ateş 630 lira. Kids Sailing Race %100 pamuk tek kişilik nevresim takımı da 300 lira arkadaşlar. Nautica Home'un Rivera mavi tek kişilik uyku seti 480 lira. Yine Karaca Home'un 4 element serisinden mavi %100 pamuk çift kişilik nevresim takımı Hava Su 770 lira. Pruva yeşil 5 çift taraflı tek kişilik nevresim seti 240 lira. Vizon masa örtüsü 160'a 240 santim 210 lira. Bej banyo paspası 50'ye 70 santimlik, o da 70 lira arkadaşlar. Sedir Elegance 84 parça 12 kişilik çatal kaşık bıçak takımı kutulu 1500 lira. Emsa'nın Montana siyah kırmızı 4 artı 6 litre düdüklü tencere seti 1170 lira arkadaşlar. Emsa'nın Apatit 7 parça granit tencere seti 790 lira. Karaca Hazel Bio Granit 13 parça tencere seti 1170 lira arkadaşlar. Emsan'ın Cemre İndiksiyon, Emsan Cemre indüksiyon tabanlı 8 parça çelik tencere seti 985 lira. One and All Lila 13 parça granit tencere ve emaye saklama kabı seti 850 lira arkadaşlar. Emsan Lora 6 kişilik kahve fincan takımı 200 lira. Karaca Biogranit Steel Plus çaydanlık takımı Bakalit Kulp 200 lira arkadaşlar. Son olarak Karaca Bio Diamond Steel Plus 6 parça midi tencere seti 800 liradan satışta olacak arkadaşlar. Zincir marketlerin indirimli ürünleri sizler için hemen derleyip paylaşmaya çalışıyorum. Kanalıma abone olur, destek verir, beğen butonuna tıklarsanız çok memnun olurum. Bir sonraki indirim videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.